Şampiyon. O patlangaçları iyi kullanmazsa eğer işi gerçekten çok zor olabilir. Alt koridorda. Ve Thresh'e karşı çok da dikkatli oynaması lazım Jinx'in. Orta koridora bakıyoruz. Dark Passage'dan Naru Riven'ı tercih etmiş. Riven de son zamanlarda alışkınız aslında orta koridorda görmeye ama karşısında Ryze olacak. Ryze'e karşı biraz zorlanma ihtimali sahip.
Evet.
Düşünüyorum aslında BP Zone'da Zed tercihi bence bu yüzden gelmemiş olabilir. Zed'e karşı Riven çünkü güçlü. Daha önce Dünya Şampiyonası'nda Faker'dı yanlış hatırlamıyorsam. Orta koridorda ne zaman Zed alınırsa karşısına Riven'la gidiyordu ve gayet de iyi işler başarıyordu.
Evet. Ya çünkü o da tanki özelliklere sahip. O da anında <clears throat> Zed gibi hani fokuslanabiliyor, odaklanabiliyor.
Evet.
Mesafe kapatabilen yeteneklere sahip, iyileştirme yeteneklerine sahip. Aynı zamanda bir de üstüne Zed'de olmayan bir şey var, sersemletme.
Hı.
Yani Riven'ı zaten 1-0 öne geçiren Zed'e karşı o sersemletmesi özellikle ilk 3 seviyede Riven'ı gayet efektif kullanabiliyorsunuz Zed'e karşı.
Yani 1v1'lerde Zed'den çok üstün çıkıyor ama şimdi karşısında Ryze var. Ryze mesafesini koruyabilen bir şampiyon. Riven üstüne geldiği zaman o Rune hapsini alıp tekrar mesafe açıp uzaktan yetenekleriyle hasar vermeye devam edecek bir şampiyon.
Hemen Rune ile.
Bir de üstüne bakıyorum.
Bir de Ryze.
Bariyer tercihiyle gelmiş. Mr. Magu bariyer almış Ryze'a. O da tabii ki Riven'ın ani hasarına. O Riven eğer küçük bir Ryze'ın hatasını yakarsa biliyorsun, hemen ultisiyle birlikte çok fazla hasar çıkartabiliyor. Buna karşı bir önlem olması için bir bariyer tercihi gelmiş Mr. Magu'dan. Hemen bir kadroları ve seçtikleri şampiyonları hatırlatmak istiyorum ben. Dark Passage takımı yukarı koridoru Fabulous oynayacak Shyvana ile. Ormanda Crystal Math'i göreceğiz. İş adamı Mundo tercih etmiş. Orta koridorda Naru Riven'la olacak. Alt koridorda Holy Phoenix ve Trill Benri ikilisi Jinx ve Taric'le yer alacaklar. Karşısında BP Zone takımı yukarı koridorda Renekton tercih etmiş. Paddy ormanda Junkset Jarvan'la oynayacak. Orta koridorda Mr. Magu Ryze amcayla oynayacak. Ve alt koridorda Hi I'm Katse ve Hi I'm Rogu ikisi Lucian ve Thresh'le oynayacaklar. İki tarafında ben şampiyon seçimleri hakkında çok memnunum. Çok güzel seçimler. Biraz da BP Zone takımının oyunun başlarında avantajı olduğunu düşünüyorum. Bakınca yani Jarvan gibi efektif baskınlar yapabilen bir şampiyonları var. Alt koridorda Lucian, Thresh ikisi çok efektif. İkisi de çok güçlü şampiyonlar. Koridor aşamasında özellikle. Orta koridorda Ryze mesafe avantajı birlikte Riven'a sıkıntı çıkartabilecektir. Yukarı koridorda ama ne olacağı hiç belli olmaz.
Evet.
İkisi de çok güçlü şampiyonlar. Koridor safhası özellikle. Shyvana'da, Renekton'da. Kim birine yetenekleri yani oyun tarzıyla hangi oyuncu daha üstün çıkarsa o koridoru alıp götürecektir diye düşünüyorum.
Yani ben Jinx'i merak ediyorum. Jinx'i kim koruyacak?
Hı hı.
Shyvana aralarına girdiğinde takım savaşında arkada Jinx birazcık uzakta kalacaktır. Ama Jinx'i koruyabilecek şu an bir Taric görüyorum. Bir Riven görüyorum. Ama karşı tarafta da aynı şekilde eğer Renekton ve Jarvan güçlenirse gerçekten arka tarafa ulaşıp Jinx'in canını sıkabilirler.
Evet.
Özellikle Renekton ve Jarvan gerçekten anlık hemen böyle mesafe kapatabilen ve arka tarafları, arka saflara ulaşabilen şampiyonlar. Yani evet.
Yalnız şöyle bir faktör var Oğuz. Acaba BP Zone takım arkalara gitmeyi göze alabilecek mi? Çünkü hem Shyvana hem Mundo hem de Riven çok rahat bir şekilde üstlerine gidebilir BP Zone takımının 3 şampiyonda. Buna karşı önlem olarak kendi takımını koruma düşüncesinde de bulunabilir Jarvan ve Renekton. Bakalım. Bence oyunun başlarındaki gidişat çok belirleyici olacak bu oyunda. Öne geçen takım objektiflerle birlikte avantajını koruyacaktır.
Aynen öyle. Şimdi artık maçımıza geçtik. Günün 3. maçı, yayınlanan ilk maçı, ertelenmeyen ilk maçı Dark Passage BP Zone arasında Şampiyonluk Ligi mücadelesinde Dark Passage tekrar hatırlatmakta fayda var. 2 galibiyet, 2 mağlubiyetle oynuyor şu an. 3. sırada ve rakibi BP Zone da yine aynı şekilde 2 galibiyet, 2 mağlubiyetle birbirlerine üstünlük kurabilecekleri, sıralamada değişiklikler yapabilecekleri bir maç. O yüzden önemli bir maç. Bakalım.
Şu an iki takım da standart bir şekilde ormancılarına yardım etmek için alt koridorlar kırmızı ve mavi güçlendirmenin yanındalar. Bunu da kırmızıdan başlayacak. Tabii şöyle bir detay da var söylemek gereken. Gördüğünüz gibi iki ormancı oyuncusu da çarplarını şu an kullandı. Bu yeni değişimle birlikte çarpın süresi daha kısaldığı için ilk güçlendirmede de kullanabiliyorsunuz.
Evet. Bir de çarpla öldürürsen 2 altın fazla veriyor sanırım. Hatırladığım kadarıyla.
Ondan çok emin değilim. Şu an alt koridorda Jinx ve Taric'in ittirdiğini görüyoruz. Açıkçası buna çabuk cevap vermesi lazım BP Zone takımının. Koridor ittirildikçe seviye bakımından geride kalacaklar. Ve alt, yani kule altında o son vuruşu yapması Lucian'ın gerçekten zor olacak.
Evet. Gördüğünüz gibi orada minyonlar bazıları kaçıyor. Yetenek kullanmak zorunda kalıyor Lucian.
Holy Phoenix yine her zamanki Holy Phoenix. Kule altına kadar ittirip oyununu bozmaya çalışıyor.
Evet.
Lucian'ın minyon biçmesine zorluk çıkarıyor. Ama buna da karşılık verebiliyor Lucian şu an için. Orada büyük bir hasar var üstünde. Şimdi de Jinx'in üzerine büyük bir hasar var. Bir de tutuştur var. Devamı gelmedi. İki tarafta oyunun erken dakikalarında birbirlerini yokladılar.
Bir tane tutuştur kullanıldı. Thresh'ten geldi o da.
Evet.
Ama şu an bakınca Holy Phoenix'in canı az kalmış durumda. Orta koridorda bir baskın var. Mundo çok güzel yerden geldi ama Jarvan çok güzel bir EQ kombosuyla birlikte Riven'a sıçrasını attırdı.
Oo, Ryze çok ittirmiş.
Şu an Mundo kovalıyor Ryze'ı. Tutuştur geldi.
Tutuştur gel.
Bariyerle onu engellemeye çalışıyor. Çok az canı var. Ve tutuştur yetmedi. Oradan Ryze çıkmayı başarıyor. Ve Jarvan da iki kişinin arasında kalınca o sancak kombosuyla birlikte aradan çıktı.
İşte bir iksir nelere mal oldu.
Evet. O bariyer gerçekten doğru tercih edilmiş. Tekrar gördük bunu. O savaşta ilk Jarvan'ın sancak kombosuna Naru'nun attığı sıçra çok önemliydi. Eğer o sıçrayı atamasaydı, o combo yeseydi muhtemelen Naru oradan ya savaştan kaçmak zorunda kalacaktı ya da düşecekti, ilk kanı döktürecekti ve Mundo tek başına kalacaktı. O sıçra sayesinde bu savaştan bence önde çıkmayı başardı Dark Passage takımı. Mundo'nun da ne kadar efektif bir ormancı olduğunu görmüş olduk. Doğru yerde savaşa katılınca gerçekten çok fazla hasar verdi.
Yani evet.
Herhangi bir skor olmadı. Sihirdar büyüleri kullanıldı. Buradan kim önde çıktı diye düşünürsek aslında bakıyorum. Bu takastan BP Zone biraz önde çıkmış. Jarvan sıçrasını kullanmamış. Ama karşısında Mundo'da Riven'da kullanmışlar.
Kullandı. Orada güzel hamleler yapıldı. İki tarafta büyülerini güzel kullandılar.
Hı.
İyi zamanlamayla cevap verdiler birbirlerine. Orada bir kan dökülmesine engel oldular. Biraz önce de alt koridorda bunun bir örneğini yaşadık. İki tarafta agresif başladı. İlk kanı istiyorlar. Bir an önce. Biraz önce Ryze da orta koridorda bayağı ittirmişti. O da yine bir yemleme taktiği olabilirdi. Olabilir. Çünkü Jarvan da oradaydı zaten.
Evet. Çok dengeli başlayan bir oyun. Herhangi bir skor çıkmadı da. Altınlarda eşit gidiyor. Alt koridorda itirmeye devam ediyor şu an. Jinx ve Taric ikilisi. Mundo oraya çalıdan bir denemede bulunacak sanırım. Ama minyonların gösterme ihtimali var. O yüzden çekildi.
Diğer taraftan şu an üçlü çalının oradan bir denemede bulunacak. Herhangi bir totemleri var mı diye bakıyorum. Evet, totemleri de yok. Thresh orada Jinx yakalamaya başardı. Jarvan da o savaşa katılıyor.
Oo, Jarvan da geldi.
Taric orada zıpladı. Sıçrasını kullanmak zorunda kaldı. Jarvan şu an kovalamaya devam ediyor ama herhangi bir yakalama özellikleri yok. Thresh acaba orada, evet, çok güzel bir şekilde o derisini yüzde almayı başardı ama Mundo çok dayanıklı ve Lucian da biraz geride kaldığı için herhangi bir skor gene çıkmamış oldu. İki tarafta evet.
Orada sıçrasını kullandırdı Thresh'e. İşte Taric'in Taric yapan özelliklerden biri. Yani çok dayanıklı abi.
Şu dayanıklılığı değil mi?
Hani bir desteğe göre çok dayanıklı. Hani bugün Annie'den bahsediyoruz. Fiddle'dan bahsediyoruz. İşte hani bu tip alt koridorda görmeye alışık olduğumuz desteklerden bahsediyoruz ama yani bunların yanında şunu da unutmamak lazım ki evet, destek şampiyonları oyuna dahil oldu. Artık hasar vuruyorlar, minyon kesebiliyorlar. 5. oyuncu olarak gayet önemli işler yapabiliyorlar hasar gücü olarak. Ama bir yandan da böyle bir destek var ki unutmayalım, Taric gerçekten çok tanki. Onun da bu özelliği takımına artı bir özellik katabiliyor. Bu arada 3 kişi çok inandı. Alt koridoru almak istiyorlar. Canlar çok az. Oraya Riven geldi. Orada bir şeyler olacak mı? Riven geldi ama yanında şu an kimse yok. Ultisini açmış bir şekilde geldi. Ultisini kullandı. Bir an önce koridoru ittirmeleri gerekiyor. Bir an önce o minyonları temizleyip Riven'a yardım etmeleri gerekiyor. Şu an Ryze yolda çünkü alt koridorda 3 kişi gidecek mi? İlk kan döküldü. Riven 2'de 2 yaptı. 3 gelecek mi? 3 gelmedi. Mundo'ya kaldı. Taric hala kule tanklıyor orada. Ve yani güzel bir oyun.
Çok acı bir durumdu ya Bizon için.
Güzel ölümü beklediler orada.
Gerçekten o kulenin altında hepsi canı az şekilde ölüm beklediler bir nevi. İşte o savaşa Ryze'ın katılmaması böyle bir problem doğurdu.
Evet, geç anladı. Riven'ın oraya gittiğini geç anladı ve Riven öyle bir yol izledi ki hiçbir toteme yakalanmadı. Gerçi şu an totemleri de yoktu ama olsa bile Riven BP Zone'un ormanından yararlanarak oradan dolana dolana geldi ve arka tarafta bunu ONG'de de çok fazla görüyoruz.
Evet.
Asyalı ekipler bunu çok fazla yapıyor. Erken dakikalarda hem kuleyi istiyorlar, kuleyi almak istiyorlar. Hem de bu seviyelerde daha böyle 4'ken 5'ken hızlı bir şekilde kule altında almaya çalışıyorlar. Şimdi Ryze geldi. Orada Jinx'ten bir sıçra geldi. Şimdi Jinx'ıyla yavaşlattı bir nevi. Jarvan orada sancak kombosuyla olay yerinde ve Jinx çok zaman kaybedince alt koridorda maalesef skoru verdi. Çünkü tek başınaydı.
Evet.
Tek başınaydı. Yanında Taric de yoktu. Şimdi de
Biraz fazla kaldı orada. Bir de sıçram var, kaçarım diye düşündüm muhtemelen ama ultiyi açmış ve botu olan bir Ryze'dan o Jinx'in kaçma şansı gerçekten yoktu.
evet, Riven'ın oradan çıkması gerekiyor. Riven'ın aşağıdaki Ryze'ı görünce hemen yapması gerekeni yaptı. O bu arada takıldı, duvara çarptı.
Orada duvara takıldı sanırım. Sancak kombosu gelecek mi?
Evet. Büyük ihtimal o.
Önce sıçrasını bekledi ama güzel bir tarafa sıçra atınca
Ama onu bir karşılayan Renekton var.
Orada hemen sersemletmesini kullandı. Kaçabilecek mi?
Oo, ama şimdi ulti de gelince evet.
Çok uğraştı, çok uğraştı ama
Naru yakalandı. Yalnız Ryze'dan bir sıçra geldi o savaşa ben dahil olmak için.
<laughs> evet.
Ne kadar gerekliydi emin değilim.
Yani Ryze skor almak istedi açıkçası.
Evet.
Yani
Çünkü buz dakikalarda skoru da çok seven bir şampiyon Ryze.
evet. Hem onun için hem de Riven'ın gerisinde düştü. Oyun çok durağan başladı demiştik. Birden hızlandı.
Evet.
Yani koridorlar birbirine <clears throat> yardım ediyor. Oyun çok hızlandı birden. Bu hızlanma evresinde de Ryze geri kalmak istemiyor. Şu an mavi güçlendirmesini aldı. Güzel ama karşısında 2'ye 1 oynayan ve üzerine hırp ve bu arada üst koridorda bir baskın daha. Dark Passage bugün maça çok hızlı başladı. Çok agresif bir oyun ortaya koyuyor ve
Ya şunları çok iyi başarıyor Dark Passage gerçekten. Ne zaman ölüp ne zaman çıkmaya gerektiğini mesela Mundo orada belki o son vuruş yeseydi ölecekti ama sıçrasını kullandı. Gene Fab da hasarını verdi. O kulenin ona daha fazla vurmaması için sıçrayla kulenin mesafeden çıktı ve bir skor daha kazanmasını sağladı takımına.
evet yani belirttiğim gibi şu an için hani kuleleri iyi tanklıyorlar ve bunun avantajını iyi kullanıyorlar. Yani hızlı hızlı kule almaya çalışıyorlar. Skorlara beraberinde geliyor. Şu an Mundo ve Riven'da paylaşılmış durumda. Yine alttaki ikili değişmedi. Belki Holytot yok ama aynı strateji devam ediyor. Aşağıdaki ikili de yine hızlı bir şekilde devam ediyorlar. İkinci kuleyi de zorluyorlar. Holy Phoenix hiç geri adım atmıyor.
Evet.
Hemen hemen her maçında aynı stratejileri uyguluyor. Şimdi
Yani şöyle bir düşüncesi var Holy Phoenix'in. Kötü bir konuma girsem bile oyun tarzımla ve yeteneklerimle ben buradan çıkarım diye düşünüyor. Hatta oradan skor bile çıkartırım diye düşünüyor.
genelde de bunu başarabiliyor.
Evet, çoğu zaman başarıyor. Şimdi bir de Ejderha'ya başladı. Dark Passage takımı herhangi bir görüşe aslında sahip ama şampiyonlara çok uzakta olduğu için engelleyemedi BP Zone. Ve ilk Ejderha da bu şekilde Dark Passage takımına gitmiş oldu.
Evet, altın farkı. Bu arada orada bir sıçra geldi. Orta koridorda bir aksiyon var. Aynı anda da üst koridorda bir aksiyon var. Ortada Tari sıçrası ve üstüne gelen sersemletmesiyle Ryze almayı başardılar. Burada da Shyvana 2v1'de Jarvan aldı.
2v1 bir durumda. Evet. Çok iyi bir oyun gerçekten.
Renekton'a rağmen Jarvan aldı. Renekton'un üzerinde dev kemeri ve zincirli zırh var. Bu arada Dark Passage neler yapıyor, neler yapıyor. Yani ikinci orta kuleyi almayı başardılar. Üstüne bir skor almayı başardılar. Yardım gelmezse durdurulamaz bir Dark Passage var. Şu an için orta koridoru da almaya başladılar.
Evet, orada Lucian karşılık vermeye çalışıyor. Mundi ultisini açtı. Oradan kaçamadı.
Biraz fazla içeri girdi.
Evet, çok inandılar. Çok inandılar. Bir artık o zamanı bilmeleri gerekiyor. Kaçmaları gerekiyor. Bir skor daha çıkacak mı oradan? Taric kaçırabilecek mi o? Şimdi Renekton Kesbiç ile mesafeyi kapatmaya çalıştı ama kapatamadı. Böylece Dark Passage orta kuleye de birazcık hasar verdikten sonra
Mundo bir nevi kendini feda etti.
evet.
Ve bu sefer sıra BP Zone'da saldırma sırası. Ama minyonları yok şu an.
Milyonları yok.
Tabi Fabulous o sırada fırsattan istifade yukarı koridorun kulesini düşürdü. Yalnız Shyvana işte Fabulous gibi bir oyuncunun elinde ne kadar güçlü görüyor musun abi?
115'e 72 milyon.
Hem minyon üstünlüğü hem de yani o aldığı skor Jarvan ve Renekton'a karşı çok iyiydi gerçekten. 2v1 bir durumda.
Aynen öyle.
BP Zone da böylece ilk kulesini düşmeyi başardı. Kulelerde şu an 4-1 durum. Altın farkı 6000 civarında.
Hem de 12. dakikada.
Evet. Çok ciddi bir rakam gerçekten.
Yani bir şeyden bahsetmiştik. Dark Passage Koreli bir ekibe karşı oynamıştı. Entus Blaze.
Hı hı.
Ve bu VCG macerasından sonra birçok deneyim kazanacağından bahsetmiştik.
Evet.
Eve gelip derslerini çalışmışlar. Birçok şeyden örnek almışlar. Ve aynı şu an ben gerçekten hani 2 haftadır OC'ni takip ediyorum ve şu an Dark Passage'da bazı hareketlerin, bazı davranışların, yani stratejilerin yansıdığını görüyorum. Hani senin yorumlarını da merak ediyorum bu konuda. Hızlı kule alma, takım halinde yamyamlar gibi orta kuleyi alıp üst kuleyi alıp bütün şeyleri değerlendirme, kule altı baskınları.
Yani
Yani tam bir sanki öyle Asyalı bir ekip gibi oynuyorlar şu an.
en küçük hatayı hemen değerlendiriyorlar.
Evet.
Böyle bir avantaj var. Mesela alt koridorda az bir canla orada kalmaya ısrar eden Jarvan, Thresh ve Lucian üçlüsüne orada Riven hemen bu hatayı görüp yardıma gitmişti ve kule düşmüştü. 3 tane skor vermişlerdi. O Kartopu efekti o an başladı ve şu an çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Dakika 14 ve 5. kule alınacak mı acaba? Jarvan kombosuyla girdi. Orada yakalanan bir Naru var. Naru çıkmayı başardı ama Trio Banner için aynı şey söz konusu olmayacak. Shyvana çok güzel bir şekilde ultiyle girdi ama sıçralar geliyor. Kaçmaya çalışıyor. Çok az canı vardı Jarvan'ın. Jarvan düştü. Riven ultisi geldi. Canları iyi durumda. Şu an Thresh çok az ve sıçrasını kullanmak zorunda kaldı. Savaş hala devam ediyor. Alt koridor kule altında burada Shyvana'yı yakaladılar. Fabulous orada düştü. Naru şu an çok içeride. Acaba alabilecek mi Ryzon'u? Evet, son tutuşturun tikiyle Naru da düştü. Tek başına orada Maggie dayanmaya çalışıyor.
Son bir vuruş gelecek mi? Jinx sıçrasını kullanmak zorunda kaldı.
Ama evet, orada bariyerle bir şekilde.
Oradan da çıkacak mı? 3'te 3 yaptı bu arada.
Evet, yani ne kadar uzun süren bir savaştı ki Jarvan bir daha doğdu, geldi orada Jinx'i öldürdü.
Ama ölecek.
Aslında bu BP Zone takım için iyi bir savaş oldu.
Evet,
Özellikle Mr. Mago'nun aldığı skorlar, gerideyken karşı takımın 5 şampiyonu birden öldürmek, katliam yapmak çok önemlidir. Ve bunu başardılar bir şekilde. Tabii burada Dark Passage'ın çok zorlamasının da etkisi var. Sen ne diyorsun bu savaşla ilgili?
yani orada benim dikkatimi çeken şey Taric'in dayanıklılığı oldu yine. Çünkü Taric'e 3 tane, 2 tane pardon ulti kullanılmak zorunda kaldılar. Uzun bir süre Taric'le uğraştılar orada. Zaman kaybetti BP Zone takımı.
Hı hı.
Öncelikle Jarvan surlarını açtı. Taric'i içine aldı. Tek bir Taric için ulti açıldı orada. Ve arkasına gelen Renekton ultisiyle birlikte orada onu alıp çıkma düşüncesindeydi. Taric onları o kadar orada oyaladı ki daha sonra Shyvana ultisiyle aralarına girip Riven da ultisiyle birlikte çok büyük hasarlar verdi. Burada Holy Phoenix'in performansına dikkat çekmek istiyorum. Çok iyi dürttü. Sürekli cızıtıyla birlikte aynı zamanda o attığı kapanlar gerçekten çok sık bir şekilde dürttü. Az kalsın Thresh'i de alıyorlardı. Yani bu savaşta birazcık Riven ve Jinx'in dürtmeleriyle birlikte önde kapattılar. Çünkü BP Zone o savaşı kazanabilirdi. Kule altında çok hasar almıştı Dark Passage takım.
Evet.
Birazcık fazla inanmıştı. Dakikanın 16 olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Yani bu dakikalarda bu denli takım savaşları
Yani Nexus Kule'ye kadar girdiler yani. O denli bir fazla
yani evet. Yani şöyle eşyalara bakıyorum, inanılmaz abi. Hani dakika 16, 127 milyon kesilmiş Jinx tarafından. Evet, birazcık düşük ama alınan eşyaya baktığın zaman bir ebedi kılıç gelmiş, bir vampir asa gelmiş ve iki tane Doran'ın kılıcı var. Şu sarı eşyanın ismini hatırlayamadım, yardımcı olursan.
hemen yardımcı oluyorum.
Ve o eşyasını da aldıktan sonra, hırs kılıcını aldıktan sonra şu an için Jinx çok yüksek hasar potansiyeli ve orada bir skor daha Jarvan'a gitti.
Hırs kılıcı.
Jarvan böylelikle durumu 4-3'e getirdi. Kendi hanesinde bir skor daha yazdırdı.
Naru biraz önde yakalandı açıkçası orada. 5 kişinin arasında buldu bir anda kendini. Biraz aceleci oynuyor Dark Passage. Sanırım hemen bitirmeye çalışıyorlar.
Evet.
Ama bu sırada hata yapma olasılıkları da artıyor. Evet, şimdi de Shyvana Fabulous kötü bir yerde yakalandı ama çok güzel bir ulti oradan çıkmayı başardı.
Shyvana'nın sürpriz.
Ryze tuttu ama acaba yetişebilecek mi takımın kalanı?
Shyvana çok hızlı.
Çok hızlı ama Ryze de aynı şekilde çok hızlı. Bir daha yakaladı orada Runaps ile.
Sıçrası var.
Evet, oradan Fabulous'ta düşürmeyi başardılar. Junkset gene o skoru almış oldu.
Yani şu an için Shyvana'nın farmı gerçekten çok çok iyi. Pardon, minyon biçmesi 170-169 milyonda üst koridorda ittirmeye devam ederken bir de orada oyaladı ve takımına bir ejderha kazandırdı.
Evet.
Üst tarafta 4 kişi Shyvana ile ilgilenirken alt tarafta da 4 kişi ejderha ile ilgilendi ve global bir görev yapmış oldular ve altın farkı böylelikle 7000'e kadar çıktı. Henüz dakika 18, çok hızlı bir oyun gerçekleşiyor şu an için.
Yani eşyalara bakıyorum. Shyvana Antik Golem'in ruhunu almış. Gün ateşi.
İlginç bir tercih.
Evet, ona değinecektim ben de.
Ama işte Ninja Tabisini tercih edince bot olarak, yani Merkür'ün adımları değil de Ninja Tabisi alınca en azından sıvışma özelliğini başka bir eşyadan almak için Antigolem'in ruhunu tercih edebiliyorlar oyuncular.
Zırhlı
Antigolem'in ruhu tabii ki hem bekleme süresini azalma vermesinden dolayı hem de o fazladan verdiği 350 canla birlikte tanklar için de çok iyi bir eşya. Ne kadar sadece ormancı eşyası gibi görünse de bazen yukarı koridorda tercih edildiğini görüyoruz. Kule altında bir deneme olacak mı? Naru orada kuleye son vuruş yapmayı başardı. 5 kişilik bir BP Zone takımı var. Orada Thresh biraz önde. Jarvan'ı çekti. Jarvan burada patlangaçta yakalandı.
gelir gelmez patlangıcı çarptı.
Evet, gelmez olaydım demiştim muhtemelen.
Evet. Thresh çok hasar alıyor yani.
Çok güzel yakalar ama yakalanan hedef Taric olunca ölmesi uzun sürüyor. Evet, başaramadılar orada son vuruş yapmayı Taric'i. Ama burada dikkatli olması lazım Dark Passage'ın savaşı kazanmak istiyorsa. Herkesin canını azalttılar ama hemen doldurup gelecektir BP Zone. Bu sırada Shyvana da orta koridordan ayrı ittirmeye başlamış. Şu an karşısında durabilecek belki de yegane isim Mr. Magu. Orada onu tutmaya çalışıyor. Yavaş yavaş şu an kuleye hasar veriyor Dark Passage. Bir yandan da hem Mundo'nun o attığı çantalarla dürtmeyi de başarıyorlar. Yalnız Mundo gerçekten iyi hasar veriyor.
Evet.
Çok güzel dürttü yani şu an kadar. Gene bir orada tutan bir çanta görüyoruz. Evet, şimdi artık canları az olduğu için muhtemelen o kuleye tamamen inanacaklar. Lucian orada hasar vermeye çalışıyor. Çok güzel orada Ryze'in gelmesini engelledi patlangaçla Holy Phoenix.
Onları çok iyi kullanıyor Phoenix.
Evet.
Yetenek atışlarını, cızısını, patlangaçlarını gerçekten iyi kullanıyor.
Bir yandan hala orta koridoru zorlayan bir Fabulous var. Bir şey yapması lazım şu an BP Zone takımı çünkü iki kule birden düşmek üzere. Ya Fab'ı almak durumundalar ya da burada savaşa girmek zorundalar. 4v5 olduğu için. Evet, şu an kule düşüyor. Jarvan EQ kombosu girdi içeri ama can azalınca çıkmak zorunda kaldı. Şimdi Fabulous da oraya yaklaştı. 5v5 oldu durum. Kule düştü. Mundo arada yakalandı. Ultisini açtı. Tekrar savaşa girmeye çalışacak. Tutan bir orada çanta geldi. İmtir'i bu sefer yavaş indirmeye başarıyorlar. Thresh orada sıçrayla yakaladı Mundo'yu ama Mundo ne kadar doğru bir hedef. Shyvana araya girdi.
Arkada Jinx kaldı.
Evet, Jarvan ve Renekton şu an Jinx'in üstünde. Çok güzel bir sıçra. Jarvan hala devam ediyor. Jinx orada düştü. Bir yandan da takımın, evet işte bahsettiğim şey oldu.
Bayağı uğraştılar. Jinx'le bayağı bir uğraştılar.
Ama işte bu sırada Riven, Mundo ve Shyvana üçlüsü geri kalan şampiyonlarını öldürmeyi başardı BP Zone'un.
Üst koridordaki inhibitor şu an düşmek üzeredir diye tahmin ediyorum. Evet, düştü ve şimdi orta koridora mı yönlenecekler acaba? Bitirmeye mi çalışacaklar oyunu? Yalnız Naru orada agresif bir şekilde girdi ve 500 altınlık ödülü almayı başardı Jarvan'ı öldürerek. Evet, böylece
Yani bu nasıl bir maç? Metin'in yani dakika 21.
çok çok hızlı bir maç. Yani Dark Passage maçları hep böyle oluyor zaten.
Evet.
Dengeli gidiyor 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 bir dakikaya kadar. Sonra Dark Passage bir başlıyor. O kartopu efektini gerçekten bize çok güzel gösteriyorlar.
Takım halinde kartopu efekti oluyor bir de. Koridor bazında değil yani.
Aynen. Ya işte objektif konusunda çok iyiler. 8 tane kule almışlar şu an kadar bakarsan. BP Zone takım sadece bir kule almış.
Yani hani biraz önceki hareketleri zannedersin hani bütün eşyaları bitmiş. Dakika böyle 30-35 yani o seviyede bir davranış. Bu arada bir strateji vardı. Hızlı bir şekilde orada birazcık Jinx'te fazla zaman kaybettiler. Orada Jinx'i almakta uzun uğraş verdi Jarvan. Ryze de birazcık onunla ilgilenince arkada hasar verebilecek çok fazla isim kalmadı. Koruyabilecek çok fazla isim kalmadı. Ve Rion'la Shyvana arkada görevlerini iyi yaptılar. Ve daha sonra da savaşa dahil olduklarında bir baktılar ki sadece hayatta kalan Jarvan olmuş. Yani hızlı bir maç oluyor şu an. Ruh gömleğini almış gelmiş. Shyvana şu an zırhı zaten yeterince vardı. Birazcık da büyü direnci almış.
Ya şu dakikaya göre öldürülmesi neredeyse imkansız Shyvana'yı.
İmkansız gerçekten.
Fabulous'u. Bir de ulti attı orada Ryze'a. Bir de işte Jinx'in o manyak düşürüm hareketi gelince Ryze düştü. Lucian takip etti. Lucian sıçrasını kullandı ama Fab'da sıçrayla birlikte.
Bende de var dedi ve o kadar iyi bir zamanlama ki Jarvan'ın surlarından çıktı sıçrayla.
Aynen öyle. Orada Paddy'yi de düşürdüler. 3'te 3 yapan bir Holy Phoenix var.
3 yapan bir Jinx. 4'te 4 mü?
Acaba gelecek mi? Jarvan canı çok az. Evet, 4'te 4.
4'te 4.
Holy Phoenix'ten bir 4'te 4 geldi. O ilk skoru orada Fabulous almıştı. Geri kalan bütün skorlar Jinx'te kaldı. Ve Dark Passage takımı şu an oyunu bitirmeye çok yakın. Kartlar yapmış durumlar ama oyun erken dakikada olduğu için Ryze mesela çıktı şu an. Acaba savunabilecek mi orayı? Ama o kadar fazla hasar var ki bir de patlangaçlar geldi. Yalnız Thresh çok güzel bir iş yaptı orada. Trial Banner'ı aldı ama o minyonlarla birlikte BP Zone'un bu istilayı durdurma şansı yok ve bu oyun Dark Passage takımına gitti. Gel.